Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah canlı yayındaydım. İki tane kız e, e-sporcuya denk geldim. Çok iyilerdi. Yanlarına gittim Discord'da maç teklifi yaptım. Kabul ettiler. E, bakalım yenebilecek miyim? iki vs bir kız arkadaşlarım burada. Elif'le Fatma burada. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Hoş bulduk.
Fatma'nın sesi yoktu. Bakalım yenebilecek miyim?
İki kişi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tın tın tın. E, siz hangi takımda oynuyorsunuz?
User joined your channel.
İki kişi.
Abi benim şu an bir klanım yok.
Gladio kazandı.
Hı.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi. Gladio kazandı.
Bir bayan kız takımında falan oynayacak mısınız?
Bombayı kur ve patlat.
Hmm, tekliflere açız.
Teklifleri açıklanmış. Kulüpler duyun. Böyle arkadaşlarımızı dışarıda bırakmayın. Oo. Fatma biraz sinirli. Kafama vurdu.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Oo.
Zula kazandı.
Deseniz ayvayı yedik.
Bombayı kur ve patlat.
Zula kazandı.
Yok, bize geçiş yok. O belli oldu.
Bombayı kur ve patlat.
Dın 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 dın. <laughs>
Zula kazandı.
Abi düştü.
Aşağıda bir ceset yatıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Hayır ya, hayır ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar cidden çok iyi oynuyorlar ya. Cidden çok iyi oynuyorlar. Geçit giremiyorum içeriye. Şöyle bir şey yapacağım. Yani birini uçurayım. Yemedi.
İki kişi.
Ay görmedim.
Gladio kazandı.
Devre.
En azından dört round alabildim burada ya.
Roller değişiyor.
Şimdi sıkıntı.
Bomba bölgelerini koru.
Sıkmadı ya.
İki kişi.
Oo.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi gel gezelim. Hep beraber gel gezelim.
Zula kazandı.
Püh. Fatma acayip sinirlenmiş. Baksana elime bile vuruyor.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi.
Ya bu silahı seviyorum ya.
Gladio kazandı.
Kaçamıyorsunuz bu silahı görünce.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi gel gezelim.
User joined your channel.
Sıkı. Sıkı. Sefa.
Efendim.
Zula kazandı.
Hacım ben yatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tamam abi.
Hadi Allah'a emanet. Şey ben Neon'dan çıktım.
Bomba bölgelerini koru.
O girsin. Sıtkı.
Tamam abi. Sıtkı birazdan gelir zaten, söylerim ona.
Evet, tamamdır. Hadi Allah'a emanet.
Tamam.
User disconnected from your channel.
İki kişi.
Ay.
Gladio kazandı.
yedi yedi vallahi kim alacak acaba? Ucunda artı altı A U G var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Zaten zar zor bastım yayında artı altı A U G. Bu da gidecek şimdi ya.
User joined your channel.
Şifreni niye değiştirdin?
Zula kazandı.
<sighs>
Bomba bölgelerini koru.
Ne yaptın Yusuf? Başladın mı videoya?
Aynen videodayım şu an. Kız arkadaşlarla beraber bir V S atalım dedik. İstanbul Wildcats çağırmış diye duydum kendilerini.
Neredeymiş?
İki kişi.
Ay ya.
Gladio kazandı.
sekiz sekiz. Kurtaracağım sanırım silahımı.
Bomba bölgelerini koru.
Biz de aldık.
Uzak doğdum ya. Çok sıkıntı.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ama aa, olamaz.
Maçı kaybettin.
Eline sağlık abicim.
Koskoca WinAlbay yenildi. Gitti ha, gitti silahım. Ne yapacağız şimdi?
Neyse. Canlı yayında göndereyim ben bu silahı size. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz abicim. Ellerine sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.